Şunun sesini de şöyle biraz azaltayım. Yeterli bence ya. Olur değil mi bu ses? Bir de şunu da birazcık arttırayım. Yüksek ses ne kadar iyiyse o kadar iyi. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Into The Dead 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni hikayemiz geldi arkadaşlar. Şöyle Don Sırrı yan hikayesinde tehlikeli bir tipin ortasında güçlü bir el bomba atıcısı kullan var arkadaşlar. Bu şekilde. Bir bakalım. 3 günü falan kalmış zaten. Direkt şöyle 2'den başlayacağız. Bunun silahı bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu silah baştan sona oynayacağız. Ben birazcık oynadım. Ama spoiler yemedim arkadaşlar. Direkt atla kısmına bastım sürekli. Burası da 3 istiyor. Buna da bir 2 tane yeterli olur diye düşünüyorum. 2 tane. Buna da 2 tane yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim fasulyelerin faydalarına. Şöyle 6. Ya, pardon 7. bölümündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi bu sarıları ben nasıl yaptım onu göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Her şey 5 arkadaşlar. Bu bölümde hepsi 5 arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi 5. Geriye bu ikisi kaldı arkadaşlar. Bu ikisini yapıp size zor bir modu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl açılır bu mod onu gösterecek. 40 tanesini ıskalamadan öldür. Av tüfeğiyle 30 tanesini öldüreceğiz. Av tüfeği tamam. Av tüfeği bu olsun. Oda da bu olsun. Benim şu anda kullandığım yoldaş bu arkadaşlar. Çünkü zombileri çekiyor. Biz bir bunları oynayacağız. Biz bir bunları oynayacağız. Zaten hızlıca geçiştireceğim arkadaşlar. Siz yani oynadığımı görmeyeceksiniz. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kulaklıklayım bu arada arkadaşlar. Daha sesim net anlaşılabilsin diye. Evet. 1 ve 2. Onda bunda şundadır. Şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ah be. Neyse, dert değil. İki tane de buradan. Ve böylelikle 5. bölüm elit modun kilidi açıldı. Daha fazla zorluk, daha güçlü zombiler. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bu kırmızıları komple fulllediğiniz zaman bu sarıları çıkıyor arkadaşlar. Bu sarıları da fulllediğiniz zaman hiçbir şey olmuyor. Yani sadece fullliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi gelelim asıl hikayemize. Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor. Bu arada ben baya bir merak ediyorum. Bir ateş. Ha. En güzeli bu abi. En güzeli bu. Bir bakalım bunun nasıl bir hikayesi var. Güzel bir şeye benziyor da.
Hello? Please? Anyone out there?
Hello?
I'm surrounded.
Hello? Can you hear me?
If you're up, please send...
Aha James lan.
Hang on. I'll try and get a better signal.
Aha aga biziz. Aha. Biziz aga, harbiden de biziz. Aga harbiden de biziz. Arkadaşlar ben oynayacağım. Siz sadece izleyeceksiniz.
Hello?
Ah, I got someone, finally.
Son videosuna kadar dinle.
Listen, I'm halfway up the mountain at Osborne Base.
Osman yarısına kadar çıktım.
Them things took over the place and, well, I'm in all kinds of trouble up here.
Bu evler kontrol altına aldı ve burada yukarıda baya bir sorunum var.
I'm sorry. I can't stop.
Üzgünüm, durmayacağım. Birisine rastlarsam en azından olursan
If I run into anyone, I'll send them back to help, I swear.
Wait, wait.
Bekle bekle, burada ekipmanlar var.
There's equipment up here. We got ammunition, vehicles, a chopper even.
Burada cehane var. Aşağıda bir de helikopter var.
Get me out of this and I'll take you anywhere you want to go.
Buradan çıkartır ve seni her yere götüreceğim.
You better not be fucking with me.
Umarım bana yalan söylemiyorum.
You got my word.
Sana söz veriyorum.
All right, all right.
Aga
I'm on my way.
birazdan oradayım. Aga yani bir şeyler olacaktır ya. Ben bu adama güvenmiyorum. Cidden ne zaman bu oyunu oynasam her türlü bir şeyler oluyor ya. Bir şeyler çıkıyor ya. Bu adam ölecektir abi. %90 olasılıkla ölecektir, geberecektir. Yani onun var, bunun var. Aga bunlar korkuyor ya. Ödleklerin teki. Sırf beni kurtarsınlar diye her şeyini yaparlar bunlar ya. Harbiden de öyle. Sırf beni kurtarın her türlü şey yaparım ya. Oğlum bir kaldı ki füzeyi bulasın lan. Ya da roket atar. Bir saniye. Evet, bunu da bitirdik. Sıradaki.
Boy, you there? I just fired off a flare. Keep going in that direction till you see the outpost.
Görünceye kadar o yönde devam et.
Okay.
Oho, amma uzaksın be.
Yeah. I see it.
Name's Russell. Friends call me Rusty. Well, you know, they used to. You got anything there?
Senin adın?
James.
Well, it's sure nice meeting you, James. I was afraid I was going to be stuck up here. Wait. Hold on. Oh, shoot. The damn flare's got 'em all riled up again.
Rusty? Rusty, you there? Rusty!
Evet dostum, bu adam ölecektir. Abi cephaneliğini alalım. Tamam, o adam orada ölsün. <laughs> En mantıklısı. Onun cephaneliğini alalım. Biz de devam edelim bu arada. Bir saniye. Oyun bir bak.
Aga benim tek bir isteğim var. Çok güzel, tamam mı? Ölmemen lazım abicim. Tamam mı? Tek bir güzel isteğim var. Ölmemen lazım. Ölmezsen daha iyi. Zaten iki defa öldünüz ya. Bir kere daha ölmezsiniz herhalde. Manyak mısınız? Nesin ya? Durduk yere ölüyorsunuz ya. Oy çok sıkıntılı bir yere attım. At şunu, at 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 at. Oo helal sana. Uy aga bir mermi gitti ya. Bir mermi ıskaladım. Odun modun var. Madene mi gidiyoruz ki biz? Yo oğlum trenmiş bu. Nereye gidiyoruz lan biz? Oo. Vay bir varmış la. Hadi kalabalık gelsin ya. Kalabalık biraz hadi. Biz vakit daralıyor bu arada. He, mermim bitti. Mermim bitti. Tamam hadi bakalım.
Rusty! What's going on?
Jeez, I'm in a real bad spot here. I don't think the door's gonna hold.
Look around. There must be another way out.
Abi bak başka bir şey yok.
You don't think I checked already? There's nothing. Wait. Hold on. I'm gonna try something.
Ne yapacaksın manyak?
Jesus! Rusty, what happened?
Ne oldu oğlum, ne düştü?
Shit!
Kahretsin. Ne oldu lan? Neye uğradık lo? Eyvah. Geç abicim geç. Geç buraları. Mia bizi bekliyor ya. Maggie bizi bekliyor oğlum. Kızımız bekliyor bizim ya. Hadi. Bas oğlum bas. Basabildiğin kadar hızlı bas. Tamamdır. Bunu ben alayım. Bunu da ben alayım.
James, I'm outside, but there's a heck of a lot of them behind me.
What was that sound?
Well, I tried to blast a hole in the wall. Ended up taking half the place down. My ears are ringing like a son of a gun. Oh, damn it. I've gone and left old Crampy behind. Look, I'm heading for an army base farther up the mountain. I'll meet you there.
Wait, Rusty!
Tamam, dağın yukarısında asker üste gideceğiz. Anlaşıldı. Yolu birazcık daha uzatacağız galiba. Tamam tamam, hiç dert değil. Hiç dert değil abicim. Yolu birazcık daha uzatırız. Ne olur ki, hiçbir şey olmaz yani. Evet. Arkadaşlar ara sıra oyunu gösteriyorum çünkü videoyu kapatmayı unutuyorum ya. O yüzden hızlıca sadece siz hikayeleri göreceksiniz arkadaşlar. Koş bakalım koş. Evet.
How you doing there?
Wait. <coughs> Hold on.
It's the air. It's thin up here. Gets right on top of you. You better hurry. There's a few storm clouds coming in that I don't like the look of.
Okay. <coughs> I'm gonna pass by the outpost.
Aga adamın eli titriyor ya.
There might be others still stuck there.
Aga adamın elleri titriyor ya. Tamam abicim, elimizden geldiğince hızlıca oraya geleceğiz. Hiç dert etmeyin ya. Hiç dert etmeyin, elimizden geleni hızlıca oraya geleceğiz. Geç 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 geç. Hadi hadi hadi. Başlarda şey yapıyorum arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum ki çünkü hemen bir ara sahne girebiliyor yani. O yüzden. Bu sefer nereye geldik?
If you find my launcher, bring it back to me, okay? Old Crampy should still be kicking around there.
Sure. Hey, what is this place?
Osborne? They came there after the collapse. Hundreds of them, entire families. Farmers, city folk.
Ha.
They figured the snow would slow it down.
Hadi lan.
Freeze the dead.
Of.
They didn't stand a chance.
Yapacak bir şey yok abi. Hakikaten yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Ellerinden geleni yaptılar abi.
131 beğeni gelir mi acaba bu videoya ya? Güzel, 20 tane daha aldık. Bunu yükselteceğiz. Video izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, buradan da 4 tanesini aldık. Yükseltelim şu silahı. Umarım güzel bir seviye verir bize. Onu ben almamış mıydım ya? Buz gibi 100 defa öldür. Ne veriyor? Sandıktan çıkan mühimmat ekler. Yok aga. Ben böyle hoşuma gidecek bir silah istiyorum aga. O zaman onu kullanırım. Yoksa kullanmam abi. Harbiden de kullanmam. Evet. Lütfen güzel bir şey bulalım. Galiba biz bu silah buluyoruz değil mi orada? Silah bulabilirsin. Bombardıman mı? Öyle bir şey demişti. Galiba biz bu silah buluyoruz. Tepeye ulaştık mı?
See any survivors?
No. Not one.
Hayır. Bir kişi bile yok. Vay canına.
Everyone got on fine till the supplies ran low.
Herkes iyi geçiniyor. Sağlama başına kadar iyi geçiniyordu.
Then they got to bickering over what's left, letting the guard down.
Stars adına kalanlar kavga etmeye başladılar. Savunmayı unuttular.
Well, at least they all get along now.
Aga ben az geçiyor hepsini geçiyor. Aga adamın eli hala titriyor ya. Adamın eli hala titriyor ya. Yapacak bir şey yok abi. Devam etmeliyiz. Devam etmeliyiz. Arkadaki canları üzülmememiz gerekiyor. Önemli olan önümüzdeki insanlara bakmak. Önümüzdeki hedeflere odaklanmak. Geç şunu, geç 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 geç. Ah be abi ya, böyle olmaz ki. Hadi bakalım başta olabilir mi animasyon ya? Hep oluyordu da bu etkinlik de olmuyor nedense, niye? Aga giderek şiddetleniyor ya. Giderek şiddetleniyor.
Feels kind of like the end of the world out here, don't you think?
Dünyanın sonu gelmiş gibi değil mi?
Like what that preacher fella on the radio keeps saying.
Yani şurada bir bir şey gibi.
Anyways, where you figure you'll be heading after all this?
Neyse, bütün bunlar insanları
The coast?
Sahile gidiyoruz.
I gotta find my daughter.
Kızı bulmam gerekiyor.
She's out there.
Başta ona yetişmem gerek.
In trouble.
Ha?
I have to get to her.
Aha. Aha.
Oh, jeez.
Tanrım, gerçekten bunu duyduğuma üzüldüm.
That's just... I'm real sorry to hear that. Wait. I see the base coming up.
Göz görünmeye başladı. Tamam, yani bir ya da iki tane sonrasında artık üsse varıyoruz değil mi? Benim anladığım kadarıyla üsse varıyoruz. Bir ya da iki tanesi bittikten sonra.
Tamamdır reis. 9 ya da 10'da gözükecektir o üs ya. Başka çaresi olamaz ki. Tamam, devam ediyoruz hala. Hadi bakalım bu sefer ne?
James, you better stay away.
Niye lan, ne oldu gene?
The base, it's crawling with them.
Onlarla dolu.
There's no getting out of this.
Buradan çıkış yok.
I can still reach you.
Sana hala erişebilirim, bekle.
Hold on. I'm coming, okay?
Geliyorum, tamam mı?
No, James, listen.
Hayır James. Dinle.
Look, I've never flown anything.
Bak, ben hayatımda hiçbir şey uçurmadım.
Not in my life. Do you think I'd still be here if it was any way off this rock?
Kayıp yardımcı bir olsa da burada durur muydun sence?
I would have said anything.
Sana her türlü şey söyleyebilirdim.
There's a munitions depot near the base.
Üstüne bir var, dinle, oraya git, orada onlarla mücadele edebilirsin.
Head there, and you might be able to hold them off. Good luck.
Sana başarılar, umarım ki bunu bulabilirsin.
I hope you find her.
Fuck.
Öldün mü lan? Lanet olsun. Aga adam öldü. Aga zombi sesi geldi. Baya bir yakından geldi. Adam ölmüştür ya. Oğlum hayatta kalması imkanı yok ki. Hep ölüyorlar ya. Oğlum bir en azından sağ kalan olsa daha iyi olacak da. Bir sağ kalan olsa harikulade olacak. Bir türlü sağ kalmıyorlar ya. Finali nasıl bir şey olacak acaba? Bunu merak ediyorum. İki tane kaldı zaten.
Alan,
Hayatta mısın?
I made a mistake.
Ben bir hata yaptım.
If you can hear this, just know that I'm sorry
Duyabiliyorsan suçun çok üzgün olduğumu bilmiyorsun.
for everything.
Ha, doğru ya, gecikecek oraya.
And,
Ve Maggie'ye söyle ve
tell Maggie, tell her I tried, okay?
ona denediğimi söyle, olur mu?
<sighs>
Abi nasıl yaptın ki ya? Aha işaret fişeği.
Son of a bitch. <laughs>
Yani. <laughs> Tamam. Galiba o işaret fişeğine doğru ilerleyeceğiz. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Abi çok kritik ya. Harbiden de kritik. Oğlum çok kritik. Harbiden de kritik. Evet. Hadi bakalım.
Aga orada bir kule gördüm. Askeri üsse geldik galiba. Burasıydı değil mi?
Rusty! I can see the depot. Rusty? Rusty!
Oğlum elleri çok fena titriyor ya. Yukarıya mı çıkacağız? Yukarıya çıkacağız abi. Yani yukarıdan daha iyi görünüş olabilir belki. Sonra aşağı inip deponun oraya gideceğiz. Ya da direkt depoya gideceğiz. En mantıklısı. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. En mantıklısı direkt depoya gitmesi adamın. Adamın direkt depoya gitmesi en mantıklısı bu arada. Hadi bakalım.
Hey, Russ, you still out there? I made it. <laughs> Anyway, I'm heading east. Come find me if you're going that way.
Sen de o tarafa gidiyorsan gel bana katıl.
And Rust, no hard feelings.
Gücenmek yok.
Ah, shit.
Lanet olsun.
Nice knowing you, Russ.
Seninle tanışmak güzeldir az.
Take care.
Kendine iyi bak. Aga ben demiştim adam öldü diye. Yani ne yapılabilirdi ki? Hiçbir şey. Adam öldü, ne yapacağım? Hiçbir şey yapamazsın. Zaten o gıcırdamadan belli oluyor zaten zombi sesinin olduğunu. Yapacak bir şey yok abi. Adam öldü. Başka bir şey yapamazsın. Adam öldü gitti. Evet, bu şekildeydi. Yani iyi diyebilirim, daha ne diyeceğim ki. Hakikaten iyiydi. Güzeldi, bana göre güzeldi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz de videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.